Şimdi gelelim asıl meseleye. Siz bu ülkede hiç Tevrat'ı eleştiren bir ateist gördünüz mü? Peki siz bu ülkede hiç Zebur'u eleştiren bir ateist gördünüz mü? Zebur'u da geçelim, bu ülkede hiç İncil'i eleştiren bir ateist gördünüz mü? Tekrar başa dönelim. Siz bu ülkede Yahudileri eleştiren bir ateist gördünüz mü? Mezmurlar, Zebur zaten Yahudilerin dua kitabıdır. Aynı. Siz söyleyin, hiç duydunuz mu bu ülkedeki ateistlerin Hristiyanlığa saldırdığını? Ama benim yüce kitabımı ve dinime saldırmayı biliyorsunuz. Ey dünyadaki en aşağılık insanlar. Her ateist kendi üstüne alınmasın. Söz zaten sahibine gidiyor. Yeniden başa dönelim. Siz bu ülkede hiç Hazreti Musa'ya saldıran bir tane ateist gördünüz mü? Elbette ki saldıramazsınız. O bir peygamberdir. Ya Hazreti İsa'yı eleştireni duydunuz mu? Elbette ki eleştiremezsiniz. O da büyük bir peygamberdir. Sizin ne haddinize? Demem o ki, madem siz bunlara sesinizi çıkartmıyorsunuz, ne için benim Muhammed'ime saldırıyorsunuz? Ne için Resulullah'a bu kadar sövüyorsunuz? Yazın en bunaltıcı havalarında ben ateisti camide gördüm. Ne işin var lan senin orada? Hem dinime söveceksin, hem Resulullah'ı eleştireceksin, hem de o pis cenabet bedenini caminin içine sokacaksın. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah.